www.harunyahya.org.
Doğadaki Mimarlar. Bir çita, koşmak için tasarlanmış mükemmel bir iskelet sistemine ve kaslara sahiptir. Usta bir uçucu olan kartal, dünyanın en iyi aerodinamik tasarımıyla yaratılmıştır. Balıklar, suda yüzmek için yaratılmış özel bir deri yapısına ve vücut sistemlerine sahiptir. Canlı bedenlerindeki bu kusursuz tasarımlar her canlı türünün Allah tarafından yaratıldığını bize hatırlatır. Ancak kusursuz bir bedene sahip olmak yetmez. Aynı zamanda hayvanın bu bedeni nasıl kullanacağını da bilmesi gerekir. Bir kuşun kanatları ancak onlarla uçmayı, süzülmeyi ve yere inmeyi kusursuzca başardığı zaman işe yarar. Nitekim her canlı içinde bulunduğu doğal şartlar için en uygun davranışları gösterir. Hayvanlar sanki bu dünyaya eğitilmiş de gelmiş gibidirler. Bu eğitimin en şaşırtıcı örneği ise büyük bir ustalıkla inşa ettikleri yuvalardır. Yaban arılarının kendi ürettikleri çamur ile yaptıkları çömlek evler, barajlar inşa eden kunduzlar, mükemmel ağlar ören örümcekler, deniz altında dayanıklı yuvalar kuran balıklar, özel havalandırma tesisatı bulunan kuleler inşa eden termitler, doğadaki mimarlardan sadece birkaçıdır. İlk olarak örümceklerin inşaatlarına bakalım. Örümceklerin mimari harikası ağları. Örümcekler inşaatlarını kendi bedenlerinden sağladıkları ipek ağlarla yaparlar. Örümcek ipi aynı kalınlıktaki çelikten 5 kat daha sağlamdır. Havada hızla uçan büyük sinekler bile örümcek ağının sağlam ve esnek tuzağından kurtulamaz. Karadul örümceğinin ağında bir de yapışkan damlalar bulunur. Bu ağlara yakalanan bir avın kendi ağını kurtarması imkansız gibidir. Örümceğin ağı yapışkan, esnek ve şaşırtıcı derecede sağlamdır. Örümcek için bir tuzak oluşturmanın ötesinde aslında bu ağ onun vücudunun bir uzantısıdır. Örümcek ağa takılan her tür canlının titreşimlerini hisseder ve onu gecikmeden yakalar.
Ağın üretildiği yer ise örümceğin arka kısmıdır. Özel bir organdan salgıladığı ipliği bacaklarıyla tutup çeker. İpliğin üzerindeki yapışkan damlalar aslında yumak halindeki iplik demetleridir. Gerektiğinde bunlar açılır ve ağ kolaylıkla esner. Örümceğe bu mimari harikayı inşa ettiren de kuşkusuz Allah'ın bu canlıya verdiği ilhamdır. Kağıttan yuvalar yapan yaban arıları. Mimarlık yeteneğiyle ünlü bir diğer canlı yaban arısıdır. Yaban arısının bu türü tahta parçalarını kemirir ve bunları kullanarak ağzında selüloz yani kağıt üretir. Sonra da bu özel üretim kağıdı kullanarak kendisine yuvarlak bir ev inşa eder. Tavana yapıştırdığı bu kağıttan yuvanın içinde aynı bal arıları gibi altıgen petekler yapar. Her altıgen peteğin tavanına bir yumurta yapıştırır. Yaklaşık 3 hafta sonra yumurtalardan larvalar çıkar. Larvalar şaşırtıcı bir bilinç göstererek annelerinin açık bıraktığı peteklerin ağzını örerler. Ve böylece ağırlıkları yüzünden aşağı düşmekten kurtulurlar. Birkaç hafta daha büyüdükten sonra yetişkin arılar olarak peteklerinden çıkarlar. Yavru arılar hiç vakit kaybetmeden hayata atılırlar. Yapmaları gereken her iş onları yaratan Allah tarafından kendilerine ilham edilmiştir. Yavrular annelerinin başlattığı inşaatı büyütürler. Sonunda ortaya oldukça büyük bir koloni çıkar. Arıların yuvası artık çok katlı bir apartmandır. Burada doğan her yaban arısı kendisine verilen ilhama harfiyen uyacaktır. Becerikli çömlek ustası. Çömlekçi yaban arısı nemli toprağı ağız salgısı ile karıştırarak yapışkan bir çamur üretir. Ürettiği bu çamuru kullanarak da son derece düzgün çömlekler yapar. Aynen insanların kullandığı çömlek yapım tekniğinde olduğu gibi sürekli dönerek çamuru şekillendirir. Çömlek bittiğinde en üstüne ağız kısmını eklemeyi de ihmal etmez. Her şey tamam olunca arı vücudunun arkasını ağız kısmına getirir ve içeriye bir yumurta bırakır. Çömleğe biraz besin malzemesi de ekledikten sonra ağzını mühürler ve uçup gider.
Yumurtadan çıkan larva bir süre sonra çömleği kırıp dışarı çıkacak ve hayata tek başına adım atacaktır. Dışarı çıkan yavrular hiçbir eğitim almadan aynen anneleri gibi kusursuz çömlekler inşa etmeye başlarlar. Sahip oldukları bu mükemmel el sanatı onları yaratmış olan Allah tarafından kendilerine ilham edilmiştir. Sonuç, canlılardaki bu gibi akılcı davranışlar karşısında doğadaki canlıların tesadüfler sonucu oluştuğunu iddia eden evrim teorisi çıkmaza girmektedir. Çünkü çağdaş bilimsel bulgular Darwin'in iddialarını çürütmüş durumdadır. Paleontoloji yani fosil bilimi farklı canlı gruplarının yeryüzünde aniden ortaya çıktıklarını ve yüz milyonlarca yıldır hiçbir evrim geçirmediklerini göstermiştir. Anatomi ve biyokimya canlılarda çok kompleks tasarımlar bulunduğunu, bunların tesadüflerle ortaya çıkamayacağını ispatlamıştır. Biyolojik gözlemler ise doğada canlı türlerini birbirine dönüştürecek mekanizmalar bulunmadığını ortaya koymuştur. İşte bu nedenlerle bugün Darwinizm bilimsel olarak çökmüş bir teoridir. Ayrıca canlılardaki akılcı ve bilinçli davranışlar bize yaratılışı kanıtlar. Burada sadece birkaç örneğini gördüğümüz doğadaki usta mimarlar şaşırtıcı mimari eserleri ile aslında kendilerini yaratan Allah'ın onlara verdiği yetenekleri bize tanıtırlar. Tüm canlıları yaratan ve onlara davranışlarını ilham eden Yüce Allah'tır. Bir Kur'an ayetinde Allah'ın canlılar üzerindeki hakimiyeti şöyle açıklanır. Göklerde ve yerde bulunanlar O'nundur. Hepsi O'na gönülden boyun eğmiş bulunuyorlar. Rum Suresi 26. Allah'ın verdiği ilham ve yeteneklerle mimari harikalar meydana getiren bir başka canlı daha vardır ki yeryüzünün en görkemli eserleri ona aittir. Bu canlı insanoğludur. Günümüzde pek çok kişi bu gerçeğin farkında değildir. Ve insanların eserleri karşısında sadece bu insanlara hayranlık duyarlar. Oysa insana bedenini, duyularını, aklını ve hayal gücünü veren de, ona sanat ve estetik duygularını ilham eden de Allah'tır.
İnsanoğlunun eseri sanılan harikalarda gerçekte Allah'ın sonsuz sanat ve bilgisinin birer tecellisidir. Bu nedenle gördüğümüz her türlü güzellik, estetik ve ihtişam karşısında hayran olmamız ve övmemiz gereken gerçek varlık, tüm bu kavramları yaratan ve bunları yarattığı canlılara dilediği gibi ilham eden Yüce Allah'tır. Övgünün Allah'a ait olduğu bir Kur'an ayetinde şöyle buyrulur. Şu halde övgü, göklerin Rabbi, yerin Rabbi ve alemlerin Rabbi Allah'ındır. Göklerde ve yerde büyüklük O'nundur. O, üstün ve güçlüdür. Hüküm ve hikmet sahibidir. Casiye Suresi 36-37.